Evet gençler, enerjinin korunumu ve enerji dönüşümleri. Arkadaşlar enerji, bir sistemin toplam enerjisi her zaman korunuyor. Sadece dönüşümler olur. İşte kimyasal enerji, kinetik enerji, potansiyel enerji, elektriksel enerji, ısı enerjisi, moleküler bağ, nükleer enerji. Bütün enerjilerin toplamı sadece birbirine dönüşür ama toplamda enerji sabit kalır. Biz buna fizikte enerjinin korunumu yasası diyoruz. Her zaman bir sistemin toplam enerjisi sabittir. Ama mekanik enerjiyi ayırmıştık. Sadece mekanik enerjiden bahsedersek ne diyorduk arkadaşlar? Mekanik enerji neye eşitti sadece? Ne dersiniz? Mekanik enerji neydi?
Hareketle ilgili.
Mekanik enerji bir sistemin kinetik enerjisiyle potansiyel enerjisinin toplamı diye ifade ediyorduk. Yani mekanik enerjiyi sorarlarsa sadece kinetik ve sadece potansiyel enerjiden bahsederiz. Kinetik enerji cismin süratinden kaynaklı olan enerjidir. Yani 1 bölü 2 mv kare şeklinde ifade ediyorduk. Potansiyel enerji de herhangi bir referans noktasına göre yer çekimi kuvvetinden dolayı sahip olduğu enerji. Onu da mgh şeklinde ifade ediyorduk. Bu ikisinin toplamı mekanik enerjiydi. Mekanik enerji sadece belli bir şartta korunuyordu. Hangi şart vardı? Mekanik enerjinin korunması hangi şarta bağlıydı? Bunları hep unuttunuz değil mi gençler?
Evet hocam.
<laughs> Şimdi mekanik enerjiyi hemen ne zaman korunduğunu tekrardan şuraya not olarak yazalım. Yer çekimi kuvveti dışında. Yer çekim kuvveti.
Bir kuvvet olmayacaktı, o mu?
Evet, yer çekimi kuvveti dışında başka kuvvet cisim üzerinde iş yapamayacak. Cisim üzerinde iş yapamıyorsa bu durumda mekanik enerjinin korunduğunu söylüyorduk. Bu durumda mekanik...
O zaman sürtünme kuvveti olmayacak.
Evet.
Koruma.
Aynen. Sürtünme kuvveti mesela olursa mekanik enerji korunmaz. Mekanik enerji iş yapamıyorsa bu durumda mekanik enerji korunur diyoruz. Yani cismin üzerinde etkili olan sadece iş yapan yer çekimi kuvveti varsa o zaman mekanik enerji korunur diyoruz. Ama cismin üzerinde başka kuvvet varsa ve bu kuvvet iş yapıyorsa mekanik enerji korunmuyor diyoruz. Mekanik enerjiyle toplam enerjiyi karıştırmıyoruz. Toplam enerji sistem üzerindeki bütün enerjilerin toplamıdır ve sabittir. Tamam mı arkadaşlar? Mesela şuradaki A noktasındaki bir cisim şu anda yere göre, şu yeri referans aldığımızda bu yere göre şu anda şurada hangi enerjisi var?
Yani toplam enerjisi nedir?
Potansiyel.
Potansiyel.
Kinetik.
MG.
Potansiyel yani yere göre yüksek, bunu noktasal kabul edelim. Yüksekliği yok.
MG.
O zaman
Sadece kinetik enerjisi var. Yani şu noktada. 1 bölü 2 mv kare. Bunu noktasal kabul ettiğimizde yüksekliğini ihmal edelim. Potansiyeli sıfır kabul ettik. Tamam mı gençler? Şimdi bu durumda bu cisim şuradaki B noktasına geldiğinde hızı sıfır olmuş. Yani buradaki ilk, şuraya ilk toplam enerjisi eşittir son toplam enerjisi olması lazım. Burada kinetik enerjisi var mı şu anda B noktasında? Yok değil mi? Sıfır.
yok, sıfır.
Hızı sıfır olduğunda kinetik enerji sıfır. Burada potansiyeli de sıfır. Peki bu 1 bölü 2 mv kare nereye gitti?
İlk oradaki.
Potansiyel.
Sürtünme kuvvetinin yaptığı işe gitti. Demek ki burada sürtünme var. Burada sürtünme kuvvetinin yaptığı işe gitti. Aynı zamanda bu ısıya dönüşüyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısı enerjisine dönüştü. Yani buradaki cismin kinetik enerjisinin ısı enerjisine dönüştüğünü söyleyebiliriz. Tabii sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sürtünme kuvveti çarpı yer değiştirme şeklinde yazabiliriz. Sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk? K çarpı N şeklinde çarpı X. Şuradaki N dediğimiz normal kuvveti, yani cismin ve zemin arasındaki tepki kuvveti, bunu N yazalım. N yerine ne yazabiliyorum burada? Mg çarpı X şeklinde yazarsam o zaman ısıya dönüşen enerjiyi böyle yazabilirim. Buradan 1 bölü 2 mv kareyi K çarpı mg çarpı X şeklinde ifade edebiliriz. Denklemimizi böyle yazabiliriz arkadaşlar. Evet, şu örneğimize bir bakalım. Hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda H kadar yükseklikten serbest bırakılan cisim yere ulaşıncaya kadar kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi, mekanik enerjisi, ısı enerjisi nasıl değişir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şekildeki cisme etki eden kuvvetleri sorduğum zaman şu cisme etki eden hangi kuvvetler var şu anda?
Potansiyel.
Yer çekimi.
Yer çekimi kuvveti var, değil mi? Yer çekimi ivmesini şöyle aşağı doğru G diye gösterelim. Burası yer. O zaman buna etki eden yer çekimi kuvveti mg kadardır.
Evet.
Evet, değil mi? Şimdi bu cisim aşağı doğru gittiğini söylüyor soru. Yere ulaşıyormuş. Peki aşağı doğru gittiğine göre cisme etki eden sürtünme kuvveti nereye doğru olur?
Yukarı doğru olur.
Yukarı doğru. Sürtünmeli ortammış. Havada sürtünme olduğunu soru söylemiş. O zaman sürtünme kuvveti yukarı doğru olacak. Peki bu cisim aşağı doğru gittiğine göre cisme etki eden net kuvvet, yani mg F sürtünmeden büyük olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Evet, aşağı doğru gittiğine göre mg F sürtünmeden büyük. Bu durumda cisme etki eden net kuvvetin de aşağı doğru olduğunu söyleyebiliriz. Doğru mu? Cisme etki eden net kuvvet de aşağı doğru.
Evet.
Tamam. Kinetik enerjisinin buradan arttığını söyleyebilirim. Çünkü cisme etki eden net kuvvet aşağı doğru, cisim de aşağı doğru gidiyor ve hızlanacaktır. Doğru mu?
Evet.
Hızı arttığına göre kinetik enerjisinin de arttığını söyleyebilir miyiz? 1 bölü 2 mv kare bağıntısına göre hızı artan bir cismin kinetik enerjisinin arttığını söyleyebiliriz.
Söyleyebiliriz.
O zaman bu cisim yere ulaşıncaya kadar hızı sürekli arttığı için kinetik enerjisi de sürekli artacaktır. Peki ikinci öncülde diyor ki potansiyel enerji. Potansiyel enerjiyi M çarpı G çarpı H şeklinde yazıyorduk, doğru mu?
Azalır.
Yere göre.
Evet. Yüksekliği azalıyor.
Gittikçe yükseklik azalıyor. O zaman potansiyel enerjisinin azaldığını söyleyebilirim. Potansiyel enerjisi azalıyor. Şimdi mekanik enerjiye bakalım. Az önce söylemiştim bir önceki derste. Cisme etkeden yer çekimi kuvveti dışında başka kuvvet varsa mekanik enerji korunmuyordu. Mesela burada mg var ve F sürtünme var. Doğru mu? Cisme etkeden iki kuvvet var. Peki buradaki sürtünme kuvveti sizce pozitif mi iş yapıyor, negatif mi iş yapıyor?
Evet.
Negatif.
Negatif bir şey bu.
Evet.
Negatif iş yapıyor. O zaman sürtünme kuvveti negatif iş yaptığı için mekanik enerji azalıyor dememiz lazım. Mekanik enerji azalıyor. Peki sürtünme olmasaydı mekanik enerji korunur muydu?
Evet.
Evet.
Evet, sürtünme olmasaydı sadece yer çekimi kuvveti iş yapacaktı. O zaman mekanik enerji korunur diyecek. Dördüncü öncülde ısı enerjisi sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısıya dönüşüyor demiştik. Onu F sürtünme çarpı X şeklinde yazabilirim. Isıya dönüşen enerji sürtünme kuvvetinin yaptığı işe eşittir. Cisim aşağı doğru gittikçe yer değiştirmesi artacak, yani X artacak. O zaman ısıya dönüşen enerjiye de artar diyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Evet. Isıya dönüşen enerji de artmış oldu. Peki toplam enerji diye sorsaydık, 5. öncül diye, toplam enerji nasıl değişiyor diye sorun.
Değişmez.
Aynı.
Değişmez.
Toplam enerji arkadaşlar, bunu da 5 diye soralım. Ona da değişmez diyeceğiz. Bir sistemin toplam enerjisi her zaman sabittir diyebiliriz. Ona da değişmez deriz. Evet, güzel bir örnek arkadaşlar. Bütün enerji çeşitlerini yorumlamış olduk. Evet, sürtünmesiz eğik düzlemde K noktasından V hızıyla fırlatılan M kütleli cisim M'ye kadar çıkıp geri dönüyormuş. Burada sürtünme yok. Buna göre öncüllere göre yorum yapalım. Yer çekiminin aşağı doğru olduğunu belirtelim şöyle. Bu yer çekimi ivmesi bu tarafa doğru olsun. Cisim K'dan L'ye giderken kinetik enerjisi azalır mı sizce?
Bence azalır.
Evet, kinetik enerjisi azalır. Neden? Hızı azaldığı için mi?
Hem öyle hem de bence potansiyel enerjisi artıyor, kinetik enerjisi azalıyor.
Potansiyel enerji artıyor.
Potansiyeli artıyor, kinetiği azalır. Bir cismin hızının azalması için cisme etkeden net kuvvetin hıza ters yönde olması gerekiyor. Doğru mu?
Evet. O zaman bu cismi etki eden kuvvetlere bir bakalım. Aşağı doğru yer çekimi kuvveti var. Cismi etki eden mg var. Bir de şu zeminle cisim arasındaki normal kuvvet var. Normal kuvvet tabii zeminle cisim arasında birbirine dik oluyor. Bu da normal kuvvet diyelim. Sürtünme yok, başka da kuvvet yok. Şimdi bu cismin hız vektörü bu yönde. Şöyle gösterelim. Bu hız vektörü. Hız vektörü ile şu normal arasındaki açı 90 derece. Hatırlarsanız eğer kuvvet yer değiştirmeye dikse iş yapamaz diyorduk. İş yapamıyorsa cismin kinetik enerjisini değiştiremez. O zaman şu normal kuvvet cismin üzerinde iş yapamıyor. Onu görmezden gelebiliriz. Ama şuradaki mg kuvveti buradaki hızı azaltır bence. Sizce öyle mi?
Evet, azaltır bence de.
Çünkü ters yönde bir etki yapıyor. Yani bu mg kuvvetinin hızın doğrultusuna zıt yönde bir etkisi var. Bu hızı azaltacaktır. Yer çekimi kuvveti hızı azaltacak. Bunu söyleyebiliriz. Hız azalınca da kinetik enerji azalacak. O zaman şu birinci öncülümüz doğru.
Ama hocam tam böyle zıt değil, değil mi yani?
180 derece yok arada ama zıt bir şeyi var, etkisi var. Yani biz bileşenlerini ayırarak bunu gösteriyoruz da siz henüz onu öğrenmediğiniz için ben göstermiyorum. Yani aslında şöyle, hız vektörü böyle, mg böyle, şöyle. Şu mg'yi bileşenlerini ayırdığımızda iki bileşeni var. Bir bu tarafa doğru. Mg sin alfa diye ifade ediyoruz. Şurayı da mg cos alfa diye ifade ediyoruz. Şu mg sin alfa bileşeni bu hızı azaltıyor. Bu yüzden.
Tamam hocam.
Şimdi arkadaşlar cisim L'den M'ye gelirken mekanik enerjisi azalır. Şimdi cismin üzerine etkilenen kuvvetlere baktığımızda yer çekimi kuvveti var ve normal kuvvet var. Normal kuvvet iş yapamıyor. Sadece yer çekimi kuvveti iş yapıyor. Bu durumda mekanik enerji korunmalı mı?
Evet.
Evet. Burada azalır demiş. O yüzden yanlış. Şu ifade yanlış oldu ikinci öncül. Cisim L'den M'ye gelirken yavaşlar diyor. Yani şu noktadan gittikten sonra gene yavaşlayacak. Çünkü şu mg yer çekimi kuvveti bunun hızını ne yapacak? Azaltacak. Zaten M noktasına geldiğinde hızı sıfır oluyor. Öyle demişti. Duruyor demişti. Yavaşlamaya devam edecek. M'den L'ye, K'dan L'ye, L'den M'ye doğru sürekli yavaşlayacak. En sonunda M'de duracak. O zaman bunun cevabına 1-3 diyebiliriz. Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Var mı burada sormak istediğiniz bir şey? Evet, devam edelim. Şu örneğimize bir bakalım. 2 kilogramlık olan bir taş yerden 10 metre yükseklikten serbest bırakılıyormuş. Taşın sahip olduğu enerjinin %20'si yere düşerken ısıya dönüşüyormuş. Havada sürtünme var demek ki %20'sini ısıya dönüştürmüş. Buna göre taşın yere çarpma enerjisi çarpma hızı ne kadardır? Şimdi burada toplam enerji sabit diyoruz değil mi? Yani sistemin ilk enerjisiyle son enerjisi birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Doğru mudur?
Evet.
Evet, şimdi bu cisim A noktasına bir de en son B noktasına gelecek. Yani yere çarpacak. A'daki toplam enerjisini söyleyebilir misiniz? Şu anda A noktasında hızı yok. Yani hızı sıfır, kinetiği yok. Ama A noktasında yere göre, yani B noktasına göre hangi enerjisi var?
Potansiyel enerji.
Potansiyel.
Potansiyel.
Potansiyel enerjisi var. M, G, H'ı var. Doğru mu? Peki bunu hesaplayabilir miyiz bu M G H'ı?
200 mü oluyor? Evet.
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 Kütlesi 2, G 10, 10 değil mi?
2 çarpı 10 çarpı 10.
Tamam. Şimdi soruda bu enerjinin %20'si 200 yapıyor bura. 200'ün %20'si kaçtır?
40.
40.
40'tır değil mi? O zaman şuraya 200 yazalım. 200'ün %20'si ısıya dönüşüyormuş. Yani 40'ı ısıya dönüşüyormuş. Yere de bir kinetik enerjiyle çarptığını söylüyor. Ona da EK diyelim. Bu toplam eşit olacağı için 200'den 140'ı çıkarınca ne kalır? 160. Eşittir EK. Kinetik enerjiyi 1 bölü 2 M çarpı V kare şeklinde ifade edebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Evet. O zaman yazalım. 160 1 bölü 2 kütle yerine 2 yazdım. Hızın karesi 160 eşittir V karedir. Bunu da 16 çarpı 10 şeklinde ayırırsam 4 kök 10 mu yapıyor?
Evet.
Yere çarpma hızını istediği için buradan 4 kök 10 diye hesaplamış olduk. Evet, burada var mı arkadaşlar sormak istediğiniz soru? Evet, şimdi arkadaşlar canlılar ve enerji. Arkadaşlar burada tabii daha çok biraz biyoloji bilgisi içeriyor. Siz fotosentezin ne olduğunu biliyor musunuz? Fotosentez nedir?
Evet.
Evet hocam.
Evet hocam biliyoruz.
Evet hocam.
Kim açıklar fotosentezi?
Bitkiler hocam ışığı alarak karbondioksit artı
Işık enerjisini bitki alıyor, bunu karbondioksite çeviriyor.
karbondioksit artı
Aynı zamanda enerjiye mi dönüştürüyor? Değil mi? Öyle.
Hayır hocam, karbondioksiti oksijene çeviriyor. Fotosentez.
Hocam karbondioksit ve su tepkimeye giriyor.
Karbon. Hı.
Besin ve oksijen çıkıyor diye biliyorum ama.
o besin enerji mi yani?
Yani enerji.
Evet. Daha sonra bu besin dediğimiz solunumda kullanılıyor çünkü.
Biz de mesela bu bitkileri ya da canlıları yediğimizde o enerjiyi oradan alıyoruz, değil mi?
Evet.
Yani enerji dönüşümü mesela bir insanın enerjiyi nereden alıyoruz? Bitkilerden, biz işte yediğimiz gıdalardan buradan alıyoruz değil mi bu enerjiyi? Aldığımız bu enerjiyi işte kas hareketleri olarak kullanabiliriz. Ya da insan vücudunda bunu elektriksel, sinirsel iletim şeklinde kullanabiliriz. Yani enerjiyi bu şekilde sağlıyoruz. Vücuda giren toplam enerji miktarı eğer verilen sisteme dışarı verilen enerjiye eşitse mesela vücutta kütle artışı olmuyor. Eşit, eğer çok enerji veriyorsak zayıflıyoruz. Yani kütle veriyoruz dışarıya. Çok fazla enerji alıyoruz, az enerji veriyorsak da kilo alıyoruz. Yani kısaca bunu böyle açıklayabiliriz. Enerji, ışık enerjisinin besinlerde nasıl aktarıldığını gösteren bir şey arkadaşlar bu. Fizikçileri bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Sadece enerji kısmını anlatalım. Diğer kısım biyoloji ilgilendirir. Arkadaşlar şimdi verim nedir ona bir bakalım. Bir sistemin verimini hesaplarken alınan enerji ve harcanan enerjinin oranına bakarız. Eğer alınan enerji ile harcanan enerjinin oranı, diyelim ki biz harcadığımız enerji 100, alınan enerji 40 ise %40 deriz verim olarak. Eğer alınan enerji ile harcanan enerjinin oranı 1 ise buna %100 diyoruz. Verimin %100 olduğu anlamına geliyor bu durumda. Ya da yapılan işin harcanan enerjiye oranı şeklinde de ifade edebiliriz. Tabii enerji bölü enerji birimsizdir. Verimin bir birimi yok. Bu iki bağıntıyı bilmemiz lazım bir sistemin verimini bulurken. Elektronik aletlerde, evdeki buzdolabı, çamaşır makinesi gibi aletlerin üzerinde A artı işareti görürsünüz. Mesela o işaret ne işe yarıyor arkadaşlar? Ne anlama geliyor? Bilen var mı?
Çevre dostu sanki.
Kalitesini mi ölçüyor?
O makinenin verimini ifade eder. Artı sayısı A artı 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 diye böyle artı sayısı arttıkça veriminin yüksek olduğunu anlarız arkadaşlar. Harcadığı enerjiyle alınan enerjinin oranının yüksek olduğu anlamına geliyor. Verimi yüksek demektir. Bu aletler üzerindeki işaretten onu anlayabiliriz. Evet, şu örneği bize bir bakalım. Bu ısıtıcının verimini sormuşuz yüzde kaçtır diye. Hemen verimin bağıntısını yazalım. Verim neydi? Tekrardan şuraya yazalım. Verim eşit.
Alınan bölü harcanan enerji.
Evet, alınan enerji bölü harcanan enerji. Bu ikisini oranlayacağız. Soruda zaten belirtmiş. 5E kadar enerji harcıyormuş. 3E kadar da alınıyormuş. O zaman verim buradan ne çıkacak? 3 bölü 5 çıkacak değil mi? Yüzde olarak bunu nasıl yazabiliriz? 3 bölü 5'i.
160.
Evet, şurayı
%60.
Yüzde
alt tarafı 100'e tamamlayacağız. Yani 20 ile çarpacağız. Burası 100 yapacak. O zaman burada 60 yapacak.
20 ile çarp.
Değil mi? 20 ile çarpmamız lazım. Bu da %60 demek değil mi? Şöyle de ifade edebiliriz. Demek ki şekildeki su ısıtıcısının verimi %60. Alttaki örnek bir ev aletinin verimiyle ilgili hangileri doğrudur? Tekrardan yazalım verimin bağıntıları. İki tane bağıntı yazmıştık. Onları yazalım. Verim eşittir alınan enerji bölü harcanan enerji. Şimdi birinci öncülde diyor ki alınan enerjinin harcanan enerjiye oranı azaldıkça verim azalır diyor. Doğru mu?
Doğru.
Doğru değil mi?
doğru.
Doğru.
Yapılan işin harcanan verimi şöyle de yazabiliyorduk. Verim eşittir harcanan yapılan iş bölü harcanan enerji şeklinde de yazabiliyorduk. Harcanan enerji. Yapılan işin harcanan enerjiye oranı arttıkça verim artar. Bu oran artıyorsa verim artar mı?
Doğru.
Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru.
Harcanan enerji alınan enerjiye eşitse verim %100 müdür?
Evet, doğru.
Doğru.
Evet, şurası diyelim
Evet.
Evet.
ki 1, bu da 1. 1 bölü 1, verim 1 çıkar bu durumda değil mi? Bu ikisi eşitse 1'e verim 1'dir. Yüzde olarak ifade ettiğimizde bu %100 demektir değil mi arkadaşlar? Şöyle yazabiliriz. %100. O zaman şu ifade de doğru. Üçünün de doğru olduğunu söyleyebiliriz bu soruda. Evet, enerji kaynakları. Arkadaşlar, siz bunu ortaokulda da görmüşsünüzdür. Enerji kaynaklarını ikiye ayırıyoruz. Yenilenemez enerji kaynakları ve yenilenebilir enerji kaynakları. Rezervi biten, tükenen olan enerji kaynaklarına yenilenemez enerji kaynakları diyoruz değil mi? Bunlar fosil yakıtlar. Doğalgaz, petrol, kömür ve nükleer santrallerde kullanılan uranyum gibi kullanıldıkça rezervi tükenen enerji kaynaklarına yenilenemez enerji kaynakları diyoruz ve bunlar doğaya zararlı olan enerji kaynakları. Nelerdir bunlar? Biraz kısaca açıklayalım. Kömür enerjisi, bitki ve hayvanlardan geriye kalan atıkların milyonlarca yılda gerçekleşen bir başkalaşım süreciyle oluşuyor kömür enerjisi arkadaşlar. Kömürü biz ısı enerjisi olarak ya da elektrik enerjisi olarak kullanıyoruz. Petrol enerjisi, hayvan ve bitkiler yer altında yüksek basınç ve sıcaklıkta milyonlarca yılda dönüşmesiyle oluşur. Rafinerilerinde dizel, benzin, fuel oil diye ayrıştırılır. Genellikle araçlarda yakıt olarak kullanılıyor petrol enerjisi.
Doğalgaz enerjisi petrolden elde edilen kokusuz ve renksiz bir gaz. Petrol kuyularında ya da ayrı yerlerde elde edilir. Isınma ve elektrikte kullanılıyor doğalgaz enerjisi. Nükleer enerji zenginleştirilmiş uranyum gibi radyoaktif elementlerin bölünmesiyle açığa çıkan enerjiyi elektrik enerjisi olarak kullanıyoruz. Fisyon dediğimiz çekirdek bölünmesi, yani atomun çekirdeğinin bölünmesiyle açığa çıkan yüksek bir enerji bu nükleer enerji arkadaşlar. Evet, yenilenebilir enerji kaynakları çevreye zarar vermeyen, kullandıkça tükenmeyen, tekrar tekrar kullanılabilen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. Güneş, jeotermal, efendim.
Hocam, bir şey sorabilir miyim? Alınan enerji harcanan enerjiden fazla olabilir mi?
Yok, yani verim en fazla, evet, en fazla eşit olabilir.
Yoksa hep düşük mü?
Yani verim %2'nin üzerinde olamaz.
Tamam hocam, teşekkürler.
Güneş, jeotermal, rüzgar, hidroelektrik, biyokütle, hidrojen ve dalga gibi enerji kaynakları yenilenebilir enerji kaynakları arkadaşlar. Güneş enerjisi yenilenebilir enerji kaynağıdır arkadaşlar. Güneş kendi enerjisini nasıl sağlıyor? Güneşin çekirdeğinde hidrojenler birleşerek çekirdek birleşmesi, yani füsyon diyoruz ona da, çekirdek birleşmesine de. Açığa çıkan bu enerji yüksek bir enerji. Tabii güneşin çekirdeğinde milyarlarca bu enerji birikimi oluyor ve bu enerjiyi dışarıya yayıyor ışık olarak. Biz de güneş enerjisinden faydalanıyoruz. Güneş panellerinde ısı ve elektrik olarak teknolojinin gelişmesiyle güneş enerjisini daha da fazla kullanacağız. Jeotermal enerji. Bu da yerin merkezindeki magmanın sıcaklığından suların ısınmasıyla elde edilen arkadaşlar, sıcak sularla elde edilen bu enerji. Buna jeotermal enerji deniyor. Sağlık turizminde kullanılıyor bu enerji. Evet, rüzgar enerjisi rüzgar alan tepelerde kurulan türbinlerin döndürülerek hareket enerjisiyle sonra da elektrik enerjisine dönüştürülmesiyle rüzgar enerjisi elde ediliyor. Hidroelektrik enerji dediğimiz barajlardaki suyun yükselmesiyle oradaki akan suyun önü kesiliyor. Oradaki su birikiyor. Suyun yüksekliği artıyor. Arkadaşlar o suyun yüksekliği arttığında hangi enerji birikimi oluyor barajda?
Potansiyel.
Potansiyel.
Evet, potansiyel değil mi? Barajın önünü tekrar açtığımızda neye dönüşür? Potansiyel enerji.
Kinetik.
Kinetik.
Kinetik enerjiye dönüşür.
Kinetik.
Türbinler yardımıyla o türbinler döndürülüyor. Bu türbinlerde dönme kinetik enerjisi diye aktarılıyor ve manyetik alan yardımıyla jeneratörlerle bu elektrik enerjisine dönüştürülüyor arkadaşlar hidroelektrik enerji.
Biyokütle enerjisi de bitkisel atıklarla, kısaca öyle açıklayalım. Bitkisel atıklarla oluşan enerjiye de biyokütle enerjisi diyoruz arkadaşlar. Organik sanayi atıkları, evlerdeki bitkisel atıklar, yosunlar, bitkiler, otlar, denizdeki algler, hayvan dışkıları gibi bitkisel atıklardan oluşan biyokütle enerjisi diyoruz. Hidrojen enerjisi, ona da hidrojenle oluşan enerji diyebiliriz. Son olarak da dalga enerjisi, İlerleyen dalgaların etkisiyle türbinlerin dönmesi sağlanarak elektrik enerjisi üretimi sağlanıyor. Buna da dalga enerjisi diyoruz arkadaşlar. Bunları siz zaten biliyorsunuz. Bu yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları arkadaşlar. Bunlar. Evet, bu konunun sonuna geldik. Gençler sevindiniz mi? Konuyu bitirdik. Arkadaşlar, tabii bununla ilgili sorular çözeceğim daha. Yani bu üniteyi anladığım kadarıyla biraz unutmuşsunuz. Bununla ilgili biraz bir iki hafta soru çözmemiz lazım bu üniteyle ilgili tekrarlamak amaçlı. Ama haftaya çözemeyeceğiz yazılardan dolayı. Bir sonraki hafta bu üniteyle ilgili sorular çözeceğim. Şuradaki tabloyu bir dolduralım. Birim zamanda yapılan işe ne diyorduk?
Güç.
Evet, gücün tanımını bugün öğrenmiştik. W işti, zamanda delta T'ydi. Birim zamanda yapılan iş güç diye ifade ediyorduk. O zaman buraya güç yazarız değil mi? Sürtünmeli ortamlarda sürtünme kuvvetinin yaptığı işin dönüştüğü enerji çeşidi nedir? Sürtünmenin yaptığı iş neye dönüştürüyor?
Isı enerjisi.
Isı. Isı enerjisi.
Evet, ısıya dönüştürüyordu değil mi? Sürtünmenin yaptığı iş. Kullandıkça rezervleri tükenen enerji kaynakları.
Yenilenemez enerji kaynağı.
Evet, yenilenemez enerji kaynakları diyebiliriz. Kuvvet ile kendi doğrultusundaki yer değiştirmenin çarpımı F çarpı delta X. Neyi verir?
İş.
İşi.
Cul mu?
Yok, güç iş bölü zamandı. İşi veriyor değil mi?
İş yazmamış.
F çarpı delta X bize işi veriyor. Enerji yol grafiğinin eğimi. Arkadaşlar şuraya enerji değişimi, şurada konum değişimi diyelim. Bunun eğimi bize neyi verir? Yani delta E'yi delta X'e bölün demek istiyor. Eğim demek delta E bölü delta X demek. Bize neyi verir arkadaşlar bu?
Kuvveti verir. Çünkü F çarpı delta X arkadaşlar, şuraya yazalım. F çarpı delta X iş demekti. Bu da aynı zamanda enerji değişimi demekti değil mi? F çarpı delta X eşittir delta E'ydi. O zaman buradan kuvveti buluruz. Hareketli bir cismin süratinden dolayı sahip olduğu enerjiye hangi enerji diyorduk?
Enerji.
Evet.
Kinetik.
Kinetik enerji. Gücün birimi neydi arkadaşlar?
Watt.
Joule.
Watt.
Watt değil mi?
Evet, watt.
Evet. Joule birimi.
Joule, Joule işte.
Jül hem iş hem enerji birimi, evet. Sistemdeki kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına ne ad veriyorduk?
Mekanik enerji.
Evet.
Mekanik enerji.
Mekanik enerji. Yenilenebilir enerji kaynağı şu sağ taraftakilerden.
Biyokütle enerjisi.
Biyokütle. Biyokütle enerjisi.
Evet, biyokütle. Tamam, hepsini doldurmuş olduk. Sormak istediğiniz bir şey var mı gençler?
Hocam sınavınız test mi klasik mi?
6 tanesi klasik, 8 tanesi test. 14 soru.
Hocam klasikler sizce çok zorlu mu? Yani yorumlarsanız.
Yok, bence çok kolay.
Teşekkürler hocam.
Size de göre bence size göre de kolay gelecek. Eğer dersleri takip ediyorsanız arkadaşlar düzenli bir şekilde 100 alacaksınız.
Evet.
Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Günler, İyi günler dileriz.
İyi günler.
İyi günler.
Günler hocam.